Kim? Ozan Ali Bedri hocamız aramızda. Hocam, evet hoş geldin hocam.
Hoş geldi, sefalar getirdi.
Teşekkür ediyorum Abdullah Bey.
Sen önce bir açılış yap, sonra seninle çok muhabbet edeceğiz değil mi hocam? Bir açılış yapalım hocam.
Olur tabii.
Bize ne okuyacak hocam? Buyurun.
Efendim, bizi izleyen tüm dostlara saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Abdullah Bey'e de bu arada çok teşekkür ediyorum. Abdullah Demirkıran deyince arsalar gelir akıla, yerler, yurtlar gelir. Kendisine teşekkür ediyorum. Halkımıza yardımcı olan bir insan. Bizi de gayet güzel karşıladı. Teşekkür ediyorum güzel dostlar. Önce bir Ustam Ali ile başlayalım. Veysel Baba'dan bir tane okuyalım. Ondan sonra kendi yazdıklarımızı söyleyeceğiz. Dinleyen dostlar sağ olsun, var olsun. Derdimi dökersem derin dereye dost, doldurur dereyi, düz olur gider. Doldurur dereyi, düz olur gider. Rakipler gelir girer araya dost, korkarım yar benden yoz olur gider. Korkarım yar benden yoz olur gider. Pervane ataştan sakınmaz canı, yoluna koymuşum başı bedeni. Doldur tüfeğini, hedef et beni. Yaram 99 yüz olur gider.
Veysel der çıkam yüce bir dağa, ağaçlar bezenmiş yeşil yaprağa. Zaman gelir tenim düşer toprağa dost, karışır toprağa toz olur gider. Karışır toprağa toz olur gider.